Kulağın değil.
Kulağının kristalleri şey Ben söyleyeyim.
Benim şimdi kulağım
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Dedi ki bana, hep sırt üstü yatacağım bir hafta dedi. Yatarda kemiklerim ağrıyor.
Doldurdun mu Gülsümcüğüm çayları?
Evet canım, şey kahvaltımıza başlayalım diye.
Öyle yapıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşımız çok güzel kahvaltı hazırlamış.
Döktürmüş maşallah.
Döktürmüş, ellerine sağlık.
Bizi o çekiyor. Bay bay edin arkadaşlar.
Evet, bay bay.
Vay ben
Seni çekmiyorum, hadi ellerini göster. Ellerini göster. Tamam, oldu o kadar.
Şey Diler de ay şey de çek.
Gülsümcüğüm.
O da otursun.
Evet, çayları dolduruyor Gülsümcüğüm.
Çaylar doldurun da biri lazım tatlım. Buyurun.
Evet, çayları dolduruyor Gülsümcüğüm.
Bu da saçından çekiliyor.
Hoş geldin Kiraz Hanımcığım.
Saçlarını düzene soktuğun zaman yaparız.
Teşekkür ederiz. Yine kahvaltıdayız.
Evet.
İnşallah.
Hoş geldin canım.
Tabii tabii.
Hoş bulduk.
Saçlar çok güzel olmuş. Güle güle kullan. Söylemeden geçemeyeceğim.
Bu senin. Ben bunu
Ecin iki tane mi içecek tabii?
Aa, pardon. Tamam o kalsın.
Güzelim benim. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben saçımı düzene koy.